Arkadaşlar bugün sizinle arkadaşlar Legends oynuyoruz arkadaşlar. League of Legends yani LoL'un mobil arkadaşlar. Bugün sizinle işte 2-3 tane maç yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Mobile Legends'ta favoriniz hangi karakter arkadaşlar yazabilirsiniz. Benimki Alpa arkadaşlar. Alpa mı neydi? Hadi arkadaşlar hemen başlayalım. Evet, giriyor şu anda. Oyuna başla diyelim. Bu oyunu bilmeyenler bu videoyu izleyip öğrenebilirler. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun lütfen. Yorum yazın. Favoriniz ne? Ne olur arkadaşlar ya. Bakın. Gözünüzü seveyim. Aha şu adam niye girmiyor? Heh, evet. Belki Alpa mıydı neydi? Bakalım Alpa mı? Hadi Alpa'yı al. Bir de arkadaşlar karşı takımda benim video çekmediğim zamanlarda arkadaşlar şey oluyor ya. Onlarda da Alpa oluyor, güzel olmuyor. Onlarda da Alpa olunca oyunun tadı kaçıyor yani. Ben yenemiyorum. <laughs> Alpa çünkü iyi bir şey. Aha YouTuber 1000 1 2 3 4 5. O nasıl karakterim şöyle YouTuber. Yani karakter dediğim insan. Ya adam işte. <laughs> Evet. Bakalım arkadaşlar orada Alpa var mı? İşte bu yok be. İşte bu. Haydi o zaman delirtelim şunları. Alevli yay Mia. Ha, bir kostüm herhalde Mia'nın. Hadi gir bakalım. Ve başladı arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Gidelim bakalım, evet. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, gidelim bakalım. Arkadaşlar bu oyun bence çok güzel ya, değil mi? Aynen çok güzel. Ha, şöyle yapalım. Evet, gidiyoruz. Gidelim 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 arkadaşlar. Aha adam var orada herhalde, aynen. Aha bir tane daha geldi. Şuna bir tane vurup kaçalım. Sessiz sessiz gel buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel seni öldüreceğim. Gel, korkma, kaçtın mı? İşte bu. Aha orada bir tane var. Fark etmedim onu ben. Siz fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu nasıl ışınlandı buraya bu? Kaç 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 kaç. Canımı nasıl götürdü adam ya? Hadi yüksel ışınlanalım hemen.
Şöyle, ışınlanmış. Üste hızlıca HP yenilersin. Aha yenilemiş. Yani HP dedi can. Evet. <coughs> Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aha adam. Gel. Gel hadi. Gel. Öldüreceğim oğlum seni. Gel, kıymayacağım sana. Acımayacaksın 3 harfler. Yani jöhler, pöhler. Evet. Gel hadi gel. Sen de gel. Bak gördün mü arkadaşlar? İki kişi izleyene nasıl kaçtı. 4 level olunca bu arada ultiniz açılıyor arkadaşlar. Minyonları öldürerek direktman şeyleri açabilirsiniz. Ah be, onu öldüremedim. Ultinizi açtırabilirsiniz. Açabilirsiniz. Şimdi ben hemen minyonları öldürerek ultimi açacağım. Hop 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 hop, hadi öldüreceğiz. Ama şimdi can doluyormuş. Aha adam geldi. Kuleden çıkar, kule bize vurmasın. Kule çok can götürüyor arkadaşlar çünkü. Ultim açılsın da yeter bana. Ultim. Ulti çünkü çok çok güçlü arkadaşlar. Gel. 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 Aha ultim de açıldı, gel. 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 Gel hadi. Gel. Ah be, kaçırdım. Nasıl görüyorsunuz oradan? Hadi üste ışından alayım. Üste ışından diyor. Yoksa gebertirler seni diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, kulenin buraya gelmişler. Gelin. Gelin lan. Gelin, bittiniz siz. Bittiniz. Gel sen de gel. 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 Evet arkadaşlar, beni öldürdüler. Onu öldüremedim. Ya daha iki kişi mi öldürdüm ya ben? Neyse, oyuna daha vardı. Baksanıza arkadaşlar. Hiçbir hareketlik görünmüyor şu an iki takımın da üst selerinde. Üste. Bakın şura. Şuralar. Evet. Aha geldik. Gel. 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 Gel hadi. Gel, az önce seni öldürememiştim ama şimdi kıymayacağım lan. Kıymayacağım. Ya çaldı adam ya. Ya yürü git ya. Allah Allah. Şu an bir mesaj yazayım. Gel.
Şöyle mesaj yazdıracaksınız ayla. Gel. Çalma dedim, adam gitti. Evet arkadaşlar. Gel. Gel, kıymayacağım. Kıymayacağım sana. İkinci kez kıymayacağım. Gel bak, canımı götürdün. Ultim açılsın sen görürsün. Al lan. Al al. İşte. Ya çalma çalma, git git. Yo, ikisini alsaydım 4 kişi öldürmüştüm. Vallahi ben bu üste gelmem, bir de ortaya gideceğim. Dur önce üstte şeyimizi yapak da. Canımızı alak da arkadaşlar, değil mi? Hadi. Al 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 canını al al al. Al al ve fırla hadi. Haydi bakalım, haydi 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 haydi. Şimdi burada bir adam olsun, olmazsa altta. Çık baksana. İnternet gitti. Evet, internet gidiyor. İnternet gidiyor. İnternet gitti, donuyor ya. Çok pis internet gitti. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar internet geldi, ta buraya gelmişim. Evet. Gel gel gel. Ol bakayım. Ay iki kişi oldular lan. Neredesin be, yanından giden? Tövbe tövbe. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Geldiler adamlar. Ben gelince bakın nasıl çevireceğim. Ya da çeviremeyeceğim. Al. Bir tanesini öldürdüm. Yani bir tane varmış zaten. Gördün mü arkadaş? Gördünüz mü arkadaşlar? Ben geldim nasıl çevirdim bak. İşte. Yiğit geliyor, Yiğit. YZÇ geliyor, YZÇ. Evet. Fırla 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 fırla. Fırlama. Dur. Hop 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 hop. Kaç kaç kaç. Şu kulenin altından. Hemen canımızı yenileyelim 2 dakika. Adam geldi ama ya. Neyse canımız fullenmek üzere, tam ucuna durdu, yine de olsun bu bize can yeter. Bu canla alacağım. Ya çalmayın Allah aşkına, çalmayın. YouTuber şşş. Çalmayın çalma ya. Sizin yüzünüzden 3 kişi öldürdüm ya. En fazla 13 kişi öldürmüştüm. 3 öldürme nedir ya şimdi? Hep sizin yüzünüzden. Neden çalıyorsunuz? Çalmayın. Benim hakkım. Hepsini siz öldürdünüz ya.
Tövbe. Bu nedir ya? Hepsini siz alıyorsunuz. Biraz da bana bırakın. Ya niye? Arkadaşlar şimdi siz de diyorsanız şimdi daha yeni 13 kişi öldürdüm dedim ya ben. En fazla 13 kişi öldürdüm dedim ya ben. Siz eğer diyorsanız daha yeni indirdin, o yüzden kolaydır, o yüzden 13 kişi öldürmüştün. Hayır arkadaşlar, eski hesabımda hemen yeniden başladı. Hiç zor da değildi. Bu nedir ama ya? Tövbe estağfurullah. Bak hele nasıl oraya gitmiştik. 30-40 saniye. Ben yoktum, nasıl geldiler ya? Gel. Bu adamlarda hiç kimse yok. Gel. Takım arka. Bu da iyiymiş. Kaç kaç kaç. Bugün delirttiniz beni ha. Baksana arkadaşlar neredeler ya? Of of. Gelin. Gel. Uy. Ay. Of, tövbe yarabbim. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Adamlar aldılar. Yani alamazlarsa şaşarım. Bak aldılar arkadaşlar. Of ya. Neyse, kazanmak da var, kaybetmek de var. Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl ben bu Alpay'ı alıyorum da 3 kişiyi öldürüyorum da 5-6 kere ölüyorum da çok az asist yapıyorum. Bu Alpay'la ben bunu nasıl yapabilirim yani ya? Bakalım arkadaşlar kaçıncıyım? Normalde birinci olurdum. Bakalım şimdi. Dur. Bakalım. Üçüncüyüm, baksana ya. Sonuncu olsaydım yine şaşmazdım. Buna biraz şaşırdım yani. Olacağı buydu.
Arkadaşlar bu maç çok sürdü. Ben size dedim ya 2-3 tane oynarız. Öyle arkadaşlar şey olur. Uzun sürer. Çok uzun sürer. Çok çok uzun sürer yine bu kadar. Bu kadar maç olursa yarım saat 20 dakikalık bir şey olur. Video olur. O yüzden hepinize görüşürüz arkadaşlar diğer videoda.